Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün
Brawl Stars'tan kuzenim bir şey biliyormuş. Onu yapacağız. Göstereceğiz size.
evet. Şimdi yapalım. Bakın.
Bunu bilmeyen de bir dakika. Bunu bilmeyenlere diyoruz.
Evet. Bilmeyen varsa yani yapabilirsiniz. Ben bunu öğrendim. Yani kendim yapa yapa öğrenebildim arkadaşlar.
Hem bu, hem bu arada bu benim hesabım değil. İki tane hesabım var.
Evet. Bu iki yani şimdi bakın zeki aldık. Eğitim alanına geldik. Ya şimdi bakın robotları ne yapacağım. Bakın bu var ya burada. Bu var ya arkadaşlar.
Onları denemeyeceğim.
Bakın nasıl oluyor.
E tamam da onları da yedin. Diğerlerini de deneyecektin.
Evet hepsini yapacağız. Unuttun mu? Biraz şunun öldür yani dövelim. Dövüş. Bence bunlardan başlayalım çünkü
Şu şu. Ben bunu merak ediyorum.
oluyor bu.
Yani gerçekten.
Bak.
Onu mu dedim? Onu ben biliyorum. Bunu ikini biliyorum. Ben yapıyorum.
Ha o zaman biraz.
Başka şey de yapıyorum.
Tamam. Şimdi bunu deneyelim ha.
Bu bu.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bak. Şerzan bunu istiyor. Maalesef yapacağız. Şimdi bakın abinizi iyi izleyin. Bakın hepsini getirdik ya. Buraya çekeceğiz şimdi. Bunu öldürelim. Bak böyle ya. Şimdi görüyorsunuz mu? Şimdi bundan da yapalım biraz. Biraz şunları öldürelim değil mi? Yani çok devi yaptık. Al bakayım kankiş.
Bir şey diyeceğim.
X.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar Şerzan bir şey diyecek.
Şey sonrasında beş birkaç dakika birazcık da Brawl Stars oynayacağız. Bu video aslında Brawl Stars videosu olacaktı.
Evet.
Ama
Yani Şerzan dediği doğru. Bunu ikimiz ben denedim. İlk önce yaptık. Değil mi? Oy yanlışlıkla vurdum. Canı da olsun onun. Ya ne tane çekmiyormuş neymiş değil mi? Yani sinir oldum. Gel bakayım kanki. Biraz su devi öldüreceğim. Döv çünkü hemen. Dev ölmez ya. Değil mi?
e, hiper şarj
Hiper şarjı olmuyor.
çok fazla vurmuyor yani.
Hii! Ana. Maalesef. Yeni de yapacağız arkadaşlar. Bazen o zaman devreye vurmayacağız artık. Gelin bakalım kankiler. Artık devreye vurmayacağız. Hiper şarjı da deneyeyim mi artık? Yani.
Dene.
Tamam. Sen nasıl istiyorsan yapalım. Yani olursa yani güzel olur.
Ama özel gücünü doldur, hiper şarjında ikisini aynı anda de. Öyle bir şey oluyor.
Öyle yapacağız.
Hiper şarjını bas. Ve ikisini de bas.
Yama.
Ne oldu?
Öldürdün gerizekalı. Öyle bir şey var.
Bunu öldürecek miydin?
Hayır. Öldürünce yeniden yerine doğacak. Gerizekalı çıktı arkadaşlar şarja. Ben biraz küfürcüyüm. Şerjan da biliyor. Ama bazı küfürleri etmeyi sevmem. Yani değil mi? Sen de biliyorsun.
İse kaç kere gördük zaten. Hepsini denedin. Boşuna yapmaya da gerek yok. Ben hepsini denedim.
Yo daha hepsini yapacağız.
Hepsini denedin ya.
Ya hiper şarj değil. Sen
Onu mu diyorum? Hileletmeyi onu öğrendiler şu an.
dur hepsi. İlk önce son bölümü görsünler değil mi? Son bölümü görsünler, çok güzel olacak. Biraz ama çok fazla süre verir. Yani size söyleyeyim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani Şerjan da doğru söylüyor. Yani belki sonunu görün ki üf. Yani izleyenlere çok teşekkür ederim. Ben de çok severim. Bakın. Şimdi en sonu görün. En sonunda şunu da çekeceğiz yani. Ne olacak? Üçlü takımlar olacak sanki değil mi?
Öyle olabilir. Ben hiç bilmiyorum. Sen, sen tek göster insanlar.
Ben biliyorum. Şimdi bunları da getirelim. Diğerleri de. Kankiler gelin bakalım. Bakın. Şimdi aa, şarjı senin aklına geldi mi? Hepsini birleştirelim. Belki bir şey çıkar. Yani Brawl Stars'ta değişik şeyler de olabilir değil mi arkadaşlar?
Hayır, eskiden vardı.
Ha, o zaman
Şey TikTok hayat hileleri eskiden vardı. Yani TikTok hayat diyorum ya.
bak arkadaşlar şimdi birazcık daha yapalım.
Şey hileleri, hileleri.
Bakın şimdi hepsini oldu ya. Şimdi şunu da yapacağız. Şerjan da bakıyor zaten, görüyor. Yani süre biraz fazla olmuş olabilir. Gel kanki. Ben kaçayım. Siz Exop Alperen bilirsiniz. Ben de izliyorum. Güzel yani.
Arkadaşlar ben izlemiyorum.
Eto çok sevmiyor. Eskiden izlermiş. Ben de duydum onu.
Sesini gıcık oluyorum ben. Osuruk videosu falan diyor. Osuruk. Ben nefret ediyorum.
Bakın çok az kaldı değil mi? Yani. Bana da sıkmayı bıraksın. Sinir oldum çünkü.
Değil. Sana da Eksi Alperen izliyor mu? Ben hiç istemiyorum. Eksi Alperen sen izliyor musun? Bence de bakıyor.
Şimdi kanki sen gel, siz gelin.
Ama nasıl nasıl bir milyon abone olmuş ben onu bilmiyorum.
Vallahi ya bir sürü şarkı yazıyor. Şarkıları da
Benim adım Pro, Pro bilmem ne bilmem ne.
Yani biraz bana olabilir arkadaşlar kısa. Ne?
Ben eskiden izliyordum, sonrasında bıraktım.
Yani ben de bırakmayı düşünüyorum yani artık.
Muhammed e, Miraç dedi ki çok sesi gıcık dedi. O yüzden ben de bıraktım izlemeyi.
Bu arada Miraç abi de diyor ki zengin ve e, fakir hesabı izliyormuş o da. Bu onlar bana dedi yani. Mami abi de ben seviyorum yani. Sevebilirsiniz ama bazen de sinir oluyor.
Neyi seviyor? Neyi seviyor?
Hüseyin, onlar Mami'yi nereden bilecek?
Mami.
Neyi?
Bazı videolarını izliyor olabilirler.
Hayır, neyi neyi?
Mami nereden bilecek?
Oo arkadaşlar yani
Hesap önemli de.
Hayır, Hüseyin diyor ki Mami de oynuyordu, Mami de izliyordu falan filan diyor ya, ondan dedim.
Eskiden falan yazıyordu.
İşte tamam da onlar Mami'yi nereden bilecek oğlum, mal mısınız?
belki izliyor bazı kişiler.
Ya Mami demesene. Futbol e, grubu falan desene.
Ha.
Onlarınki edit edit.
Futbol grubu onun adı.
Edit falan yapmışlardı adını. Ben gördüm.
Edit yani. Şerzan dediği gibi yani çok şeyler yapabilir.
Hüseyin olmasın futbol grubu.
Değil, bir tane daha var. Futbol grubu edit falan yapmış adını.
Gelin kankiler.
Ben bana gösterdiler.
Şimdi arkadaşlar bakın yani baksana mısınız? Yani güzel mi? Yani çok az şeyler eklenmiş olabilir değil mi? Yani yani
Güzelsen. Hepsini öldürebilir mi? Artık.
abone, abone olmayı da unutmayın he. Sizi
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada bir tane daha video atacağım, merak etme.
evet.
Bir dakika. Bir tane daha arkadaşlar. Bir dakika, sen çeker misin?
Tamam ben gideyim.
Dur. Arkadaşlar. Arkadaşlar. E sen tamamen git. Ama dışarı çıkma. Çıkma dışarı. Heh. Arkadaşlar, Hüseyin'e kışkırtma çekeceğiz birazdan. Hem bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün çek. Diğer hesaptan değil. Şeyden video çekeceğiz. Vid fotoğraflarını.
Ha tamam.
Neyse. Bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hiper şarjı açıp böyle.
Gel.
Öldürüyor mu?
Ben kameraman olurum.
Ne dediniz ki? Video mu?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aa!
Ne?
Mustafa geliyor. İçine girince yeşil ve kırmızı oluyor.
Neyi görüyorsun? Ee, bizim yeşil gözükmüyor mu zaten? Bak. Bizim yeşil var.
Biliyorum.
Birazdan bir tane daha video çekelim.
Tamam.
Ne zaman?
Artık video bitti mi? Video bitti mi?
Hayır.
Ölsün bitecek. Bu da piç.
Tamam bir dakika. Ee, bunu öldürelim. Öyle bitireceğiz videoyu.
Evet yani. Em, bu robot da yani çok da güçlüymüş yani.
İşte sen ne zannettin? Bekle ben bunu nasıl bir... Yok ya ölmez ki böyle. Neyse.
Öldü.
Herkese görüşürüz ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. altmış abone.
Evet. Beni seviyorsanız like atın.
Alt... Bir dakika. Videodan ne çalışıyorum? Ve altmış abone olmaya çalışıyorum. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi. Abone ol. Bekle. Ha?
Evet. Bitti herhalde.
Bekle, bitirmedim ki. Hı. Arkadaşlar abone olun ve like atmayı unutmayın ve abone ol.